Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni gelen güncellemeyi geziyoruz. Ee, bu arada yaz sezonu bitti herhalde. Neyse bakalım şuraya bir. Burada bir şey yokmuş. Neden o zaman çanta gösteriyordu. Şurada X Games diye bir şey var. Neyse. İlk bir yeni gelenleri deneyelim. Yani bakalım gezelim. Aa, maç şeyi var herhalde. Şu, neyse ya onu söylemeyeyim. Ee, buradan çıkalım, ne var? Burada koridor var. Yok, koridordaymış. Bir oda var işte futbolcuların geldiği. Burası koridor. Ne işe yarıyor acaba? Koridor ne yapacağız? Koridorda da maç şeyi ne alaka? Çıkalım şuraya da bir bakalım. Herhalde buraya bakmadık, bakmışız. Çıkalım buradan. Ee, şimdi buna bakalım. Böyle birinci şeye. Fotoğraf çekilebiliyorsun herhalde. Şöyle bir hareket yapayım. Baba. <laughs> Şaka şaka. Ee, plajda hiçbir şey değişmemiş. Sadece robot falan değişmiş. Burada bir şey yok. Sadece böyle hediye falan var. Ben kıyafet aldım. Bu arada şu anda Özgüç T V Maya harici, Öykü P K X harici galiba yeni gelen güncellemeyi hiç kimse çekmedi. Bu da böyle premium şeyi. İşte burada böyle bir şey var gelmiş böyle. Ama çirkinler bence, ben almayacağım hiçbirini. Arkadaşlarım da bir şey gösteriyor. Ne ya? Of. İşte Özgüç T V demiştim. Burada değişen hiçbir şey yok. Sadece dönme dolap değişmiş. Hiç dönmesi de değişmemiş. İstiyorsanız bir binelim. İşte aynı dönüyor. Yani hiç değişen bir şey yok. Dönmesi harici. Ee, işte böyle ne yapalım? Telefona bak. Arkadaşlar bir şey var. Ay Y T Dünya, yani arkadaşım birazcık karakterini değişik yapmış. Hiçbirinizin arkadaşlık isteğini kabul etmiyorum. Beni sadece takip edin.
Çıkalım. Beni beş bin abone yapın lütfen. Kreatör olayım. Size çok güzel videolar atacağım. Her gün video atarım. Yalvarırım size. İşte burada Y T dünyası binebilen petim. Onun da yemi bitmiş yani. Yem... Neyse. Eve bir ışınlanalım. Şunun yemini vermeyelim ya. Sonra veririm ben. Nereye gidiyorum ya ben? Ay dondu. Tablet dondu ya. Ee, biz nereye gidiyorduk? Şey diyorduk. Bir Elf, Eyfel Kulesi vardı. Oraya gidecektik. Paris'te hani oluyor ya. O, onun aynısının altınısı. Altın kazandık. Ay iyi de bir şuna basıp durmayayım ya. Şu Eyfel Kulesi'ne girelim. Şurası yok olmuştu ya. Neyse. Neden içine girelim ya? Yukarı mı çıkılıyor sadece? Yukarıda bir şey var. Yukarı çıkacağım. Zıpla zıpla yapacağım. Yukarıda cidden bir şey varmış. Ay. Ya of. Girdiğimde de düşmem ya. Heh, aldım sonra da şu altınımı. Altın dediğim işte. Elmas. İşte arkadaşım peti binebiliyordu. Bu eski güncellemede kalan, yani yer çekimi güncellemesinde kalan araba. Ama bence hala iyi. Aha, neden ben bu az zıplamaya bastım? Buradan geçemeyeceğim. Ay, nereden dolandım? Gitmem lazım hemen. Bakayım burada böyle bir şey gelmiş. Yine beğeni şey puan tablosu. Neyse bir kişi bindi arabama ya. Super Lion diye bir kişi. Normalde hep arkadaşım Y T Dünyası binerdi. Başka hiç kimseyi arabama almazdım. Bu sefer bindiler. Şundan bir ineyim. Bisikletle deneyeceğim şunu. İneyim, bisiklete bineyim. Hangi bisiklet? Şu. Hı, tamam.
Ay olmuyor. Buradan oluyor sadece. Ee, kara kediyi çok seviyorum. Bir kişi bana Pams ve kara kedi e, şey takas edebilirse bana verebilir mi rica etsem? Adını söylesin. Ben ondan bir gün video çekeceğim. İki kişiyle video çekeceğim. Onlar yoruma yazsın adlarını. Ee, P K X'de olacak videolarım. Roblox'u o kadar çok sevmiyorum. Yani seviyorum ama Roblox oynamıyorum. P K X'de oynuyorum genelde. Parkur yazısını silsem mi ya? Stickerlardan da yeni hiçbir şey gelmemiş. Heh, böyle paylaşayım, güzel oldu. Anı olarak kalır. Şimdi ne yapsak? Bu ne yapıyor kız ya? Şunlar ne? Aa, fotoğraf çekiliyormuş. Evinkine bak, gidelim, eve basalım. Şu Paris heykeli var ya. Heykel dedim ya. Eyfel Kulesi'nin yanındaki. Ben offline yapabilirsiniz ama ben size ay online yapabilirsiniz ama ben size giremeyeceğim. Çünkü ben her zaman offline olacağım. YouTuber'ım ya. Şimdi çekinelim. Ay çıkamadım. Heh. Arkadan da petim gidiyordu. <laughs> İyi ki de yakalayamadım onu. Kötü dururdu. Ne olmuyor mu? Bir daha deneyelim. Ha, oldu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.